Bugün Şampiyonlar Ligi'ne özel bir logo oyunu olduğu söylendi. Bakalım neler bekliyor bize.
O zaman Fatih Emre'nin ilk logosunu gönderiyorum.
Celtic sanırım.
Doğru.
Yani oradan ben hayatta çıkaramazdım. Hakikaten helal olsun.
Bu arada bugün Şampiyonlar Ligi özel bölüm yapmamızın bir sebebi var. O da Oppo'nun Şampiyonlar Ligi'nin resmi sponsoru olması.
Sezon boyunca Devler Ligi'ne dair özel içerikler burada olacak diyelim. Artık ben de logoma kavuşayım.
Logonu gönderiyorum abi.
Yani.
Abi seversin aslında.
Ya geldi aklıma, emin değilim ama tahmin etmekten başka çarem yok. Ben Kopenhag diyeceğim.
Doğru.
Gelsin o zaman Kaan'ım logo. Basit bu ya. Sturm Graz.
Doğru. Evet abi, senin de logon geliyor.
Bir kolay da bana geldi. Rangers diyorum.
Doğru. Logonu gönderiyorum abi.
Bodo mu bu ya?
Doğru.
Bodo olduğu belliydi de bu dıştaki şey yoktu ya, o yüzden bir acaba oldum.
Bahadır abi, senin de logonu gönderiyorum.
Bu aslında normalde zor bir logo ama ben yakın zamanda niyeyse bu takımı bir araştırma ihtiyacında bulundum. Ferencvaros.
Doğru.
Evet, durum üç üç. Şimdi ortak logo gelecek. Hızlı olan kazanacak. Ben senden daha hızlıyım bu logolarda ama bakalım.
Bakalım abi. Gelsin logo. Kayrat.
Doğru.
Evet Ferhat'cığım, tebrik ediyorum.
Teşekkürler abi.
Bizim birçok fotoğrafımız var ama istersen bu anı bir ölümsüzleştirelim. Oppo Reno on dördün muhteşem kamera özelliklerini göstermek için. Işıkları kapatalım ve komple ışıklar kapalıyken güzel bir fotoğrafımızı çeksin Ahmet.
Acayip bir flash'ı var bu arada. Ben telefonu arka tarafa teslim edeyim. Buyurun beyler. Yakında yeni içeriklerle birlikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.